İyi akşamlar. Aslında ben de bu koronun ve derneğin üyesiyim. Konservatuvara beni kaydeden, ikinci sınıfta da hocalığımı yapan Sayın Kemal Alevli'yi yürekten kutluyorum. Çok güzel bir konser oldu. <laughs> Polis arkadaşlarıma, korist arkadaşlarıma ve saz heyetine teşekkür ediyorum. Meriç hocamın da çok videolarından yararlandık. Sınavlara hazırlanırken. Neden koroda yoksunuz diyeceksiniz. Uzun süre ayakta kalamadığım için belimde bir sıkıntı var. O yüzden çok istememe rağmen hocamın da izniyle konsere katılamadım ama kalbim her zaman
Koro şefimiz Sayın Kemal Alevli Beyefendi'ye plaketini vermek üzere kurucu üyemiz Elif Neslihan Hanoğlu Hanımefendi'yi sahneye davet ediyorum.
Sayın Başkanım, mümkünse sizi buraya alabilir miyim? Ben tek başıma vermek istemezdim. Asıl büyük alkışlar. Mümkün Başkanım, lütfen. Öncelikle müsaadeniz olursa iki kelam etmek isterim. Çok büyük emekleri var. Hem yaşından hem Türk müziğine verdiği emeklerden dolayı gerçekten kalben. Bugün olan depreme rağmen burada olan herkesin sizler için burada olduğunu da farkında olan bir hanım olarak. Kıymetli hocam, harika bir repertuarla bizlere bu akşam meşk ettirdiniz, eşlik ettirdiniz. Çok teşekkür ediyoruz. Yolculuğunuz sonsuz olsun. Her biri birbirinden kıymetli Orkestra Şube Müdürlüğü'nün öğretim görevlileri, hocaları, öğretim görevlileri, değil mi? Her birinin akademik kariyeri başka. Harika bir repertuar. Bizi böyle dolandırdınız. Pınarlardan içlilere, değil mi? Geceyi ne güzel sesinizle şenlendirdiniz. Var olunuz Sayın Hocam. Sesinize sağlık.
Ama çok özür dileyerek kıymetli dostlarımız, sesler her biri gönüllüler. Ve yolculuğu sürdürmek üzere Konservatuvar Mezunları Derneği ile birlikte 15 Ocak'ta Bursa Şehir Korosu'ndalar. Bir kitap biletin olsun diyeceğiz. Yine bu derneğimizle kıymetli hocamızın şefliğinde sonsuz olsun Türk müziği yolculuğu, değil mi hocam? O zaman alkışlarınız bence başkanım nezdinde. Kıymetli dostlar. Teşekkür ederim.
Evet, bu muhteşem geceyi sunmakla son derece bahtiyar olan bendenize de plaketini sunacak olan Sayın Konservatuvar Mezunları Derneği Başkanı Mehmet Erduru'yu sahneye davet ediyorum. Evet efendim, Cumhuriyet'in 100. yılı şerefine Konservatuvar Mezunları Derneği'nin düzenlemiş olduğu bu geceye teşrif ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Şimdi 10. yıl marşını büyük bir coşkuyla hep birazdan söylemek üzere sizleri ayağa kalkmaya davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Başkanım, bir resim çekelim hep beraber dağılmadan, olur mu? Teşekkür ediyorum.